Hello Pepitolar, bugün Twice'nin yeni klibi olan I Can't Stop Me klibinde fark edilen ve edilmeyen iki şeyi inceleyeceğiz. İlkine geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın, yoksa totonuzu ballı krepe sürerim pepitolarım.
끝이 보이는데 I know it's not right. I can't stop me, can't stop me.
Gördüğünüz gibi Twice üyeleri arkalarında metrobüs olan bir yerde dans ediyorlar ve burayı Blackpink'in If It's Your Last klibinin bir parçasına benzetmişler. Bence de benziyor ama iki klibe de çok yakışmış, ben sevdim. Bildiğiniz üzere Twice'tan Dahoon nerede olursa olsun kameraları hep fark ediyor ve
딱 한 번만 no rules. 아.
burada da kamera yukarıdan kızlarımızı çekiyor ama tabii ki de Dahoon kamerayı fark ediyor. Bu bilerek mi yapılmış yoksa Dahoon kendisi mi kamerayı bulmuş bilmiyorum ama mükemmel bir ayrıntı. N E Y S E bu video bu kadardı pepitolarım. Abone ol L L L L.